Tavuk mağarası. Tavuk mağarası gözünüzde de gösterdi. Gördüğünüz gibi sayın seyircilerimiz ormanın ve dağların arasında Yaz ya memleket Karaman Maraşı'nın değerli izleyicilerimiz Maraşı'nın Ilıca bölgesindeki 25 km ötesindeki dağlık ve ormanlık alandaki Savruk mağarası ve Savruk şelalesini siz değerli izleyicilerimle bir doğru parçurlardan dolayı geçtik ve bu güzel görseli siz değerli göstermiş olduk. Gerçekten harika ve görseler güzel. Ya Allah'ın yaratmış olduğu bütün güzellikler güzel yarabbim. Arkadaşlar ve değerli izleyicilerim gerçekten güzel görmeye değerli Güzelliklere bak ya, bu güzelliğe bak ya.